Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Evet, bugün yine hafta sonunu boş geçmeyelim. Birlikte hep beraber sizlerle bir hafta sonu borsa sohbeti yapalım dedik değerli arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar, tabii sizlerden de mikrofon hayırlı olsun Selçuk Bey diyenler var. Çok sağ olun arkadaşlar. Ses de güzel ve berrak geliyor. Şimdi Twitter sohbet odasına katılıyorum. Tabii ben de dinliyorum bazen. Ancak Twitter sohbet odasındaki insanlarda bir agresiflik oluyor, bir üslup bozukluğu oluyor arkadaşlar. Ve ben de bundan çoğunlukla rahatsız olduğumdan dolayı çok fazla katılmak istemiyorum. Çünkü herkes her bildiğim benim doğru diyor. İşte bir odaya giriyorsunuz bana burada doları övmeyin. Bir odaya giriyorsunuz bana burada işte Petkim'i övmeyin. Bir odaya giriyorsunuz bana burada Ereğli'yi övmeyin. Bir odaya gidiyorsunuz yok bana burada bankalar anlatmayın, ben bankalar... Ya arkadaş <laughs> yani liberal bir sistem, yani kapitalist bir sistem içerisinde her fikri, her şeyi dinlemek lazım. Borsaya bakış açısı herkesin farklı olabilir. Herkes farklı davranabilir. Kimisi günlük bakar, günlük alsat yapar, kimisi haftalık yapar, kimisi temele bakar, kimi tekniğe bakar, kimi başka şeye bakar. Bakın iş yerinde bir olay yaşadım ben. Şimdi bir arkadaş bana bir hisse sordu. Ve hisseye baktığımda, bakın hisseye baktığımda temel olarak çok pahalıydı. Bakın temel olarak çok pahalıydı. Oysa tekniğine baktığımda tepeden %50 düşmüştü. Yani 100 liralık bir fiyatlama var. 50 liraya düşmüş. Fakat temele baktığımda o ederin neredeyse yarısı kadar bir eder vardı. Benim de takip etmenin bir hisseydi ve arkadaşa aynen şunu söyledim. Bak arkadaşım dedim, ben bu şirket hisseyi takip etmiyorum. Temelini de bilmiyorum. Faaliyet raporunu da okumadım. Ancak şu an rasyolara baktığımda, temel analizine baktığımda biraz pahalı görüyorum. Ancak teknik olarak çok fazla yukarıdan düşmüş. %50 düşmüş. Muhtemelen temel olarak da pahalı olmasının sebebi bir faaliyet içerisinde, yatırım faaliyeti içerisinde hisse, yatırım faaliyeti içerisinde olduğundan dolayı temelde pahalı fakat teknikte ucuz. Muhtemelen bunun bir faaliyet raporunu okumak lazım. Faaliyet raporunda ne tür yatırımlar içerisinde veya ne tür işler çeviriyor, bunları tek tek okumak lazım. Ama ben okumadığımdan dolayı sana bir şey söyleyemem. Ha bu noktada teknik olarak ucuz diyebilirim dedi. O zaman ben de satmayayım dedi. Sen bilirsin satma dedim ve faaliyet raporunu okuman gerektiğini söyledim. Arkadaşlar kapanışta %10 tavan kapattı hisse.
Bakın %10 tavan kapattı. Peki temele göre baksaydık ne olacaktı? Arkadaş diyecekti ki ya temele göre bakıyorsunuz arkadaş. Yani defter değerinin 3,5-4 katı bir hisse. 3,5-4 katı. Ama belki de bir yatırımlar yapıyor. Yatırımlar içerisinde o faaliyet raporunu okumadım. Herhangi bir bilgim yok. Ama teknik olarak da çok ucuz. %50 tavandan düşmüş. O yüzden borsada sadece bir pencereden bakıp mesela sadece türeve bakıp, sadece takasa bakıp, sadece temele bakıp, sadece tekniğe bakıp değerlendirme yapmanın yanlış olduğunu düşünüyorum. Şimdi ve takası da kötülemek yanlış, türevi de kötülemek yanlış, tekniği de temel, ama bunların hiçbiri tek başına doğru olmaz. Çünkü borsanın işleyiş mekanizması var. Bu borsanın işleyiş mekanizması herkes ham eder ve yutar. İşte Twitter sohbet odalarında insanların belki de açıklayamadığı bu borsanın işleyiş mekanizması içerisinde insanların kendi beklentileri içerisinde almış oldukları risktir. Sizin almış olduğunuz riskle benim almış olduğum risk aynı olmaz. Kavga etmemizin bir anlamı yok ki. Veya ben fikrimi sana zorla kabul ettirmek zorunda değilim ki. Bence Petkim ucuzdur, sence pahalıdır. Çünkü niye? Ben Petkim'i aldığım zaman bir yıl veya 2 yıl minimum beklerim. Gerekirse de uzun vade 10 yılda tutabilirim diye düşünebilirim. Ama sen borsaya girdiğinde bir anda böyle çarpı 3 çarpı 4 yapacak bir hisse arıyorsundur. Vaden kısıtlıdır, risklidir mesela. Gördün mü? Senin için kötüdür. Mesela borsada aynı hisselerde maliyet çok önemlidir. Sen gitmişsen 57 lirada EREĞLİ açmışsan maliyetini çok berbat bir hisse. Sen gidip şişeyi 57 lirada maliyet açmışsan çok berbat bir hisse. Oysa aynı şişeyi 37 lirada açtıysan ve 12 ay beklersen bence mükemmel bir şirket olacak. Mükemmel bir hisse olacak. Yani açmış olduğunuz maliyetler de önemli. Almış olduğunuz riskler de önemli. Risk algınız da önemli. Sizin ne beklediğiniz de önemli. Ha ben neye bakıyorum? Ben şuna bakıyorum arkadaşlar. Benim için nedir risk algısı? Ben ucuz temelde ve teknikte takaslar benim için çok umurumda değil. Shortlar, türev piyasa çok umurumda değil. Çünkü türev piyasada çok aşırı profesyonel olmanız lazım. Gerçekten uzman olmanız lazım. Türev piyasa. Takaslarda da keza öyle. Takaslarda kim ne alıyor, kim nereye satıyor, kim ne yapıyor. Anlatabiliyor muyum? Bunda da çok ama sizin bakmış olduğunuz bir temel analiz yaparsınız. Temel analizde şirket ucuzsa, teknik analizde de ucuza gelmişse, tepeden %30, %35 düşmüşse, ya arkadaş vadenizde uzunsa, genişse, efendim faaliyet raporlarına baktığınızda konjüktürel işte nedir? Faizler yüksek. Faizler yüksek olduğundan dolayı asgari ücret ani artıyor. Enflasyon ani artıyor. Ondan dolayı Diğer operasyonel giderlerini arttırmış ve net karlarını arttıramamış şirketler varsa, kaliteli ve güzel şirketler, bunlara yatırım yapıyorum. Çünkü bunlar ileri nihai, ilelebet, sonsuza kadar bu operasyonel masrafları yükseltecek halleri yok. Bunlar da ürünlerine zam yapacaklar. Hazinesi bu şirketleri iyi yönetecek. Belki 2 çeyrek bilemediğiniz 3 çeyrek sonra çok daha fazla aklımızın bile hayal alamayacağı karlar yapacaklar. Bu da benim risk algım. Bu bazılarına uymayabilir. Ya Selçuk Bey, siz gidiyorsunuz şu hisseyi alıyorsunuz. Bu hisse 3 ay bundan bir iş çıkmaz. O zaman sen 3 ay içerisinde 3 çarpı 3 yapacak hisseyi git al. Ben bilmiyorum. Ben bilmiyorum. İşte benim almış olduğum. O yüzden hani ucuz kalmış hisseler serisi birçok insana uymayabilir veya birçok insanın beklentilerine cevap vermeyebilir. Çünkü borsa çok kontrol eden faktör var ve borsanın içerisinde bir sürü yatırımcı ve bir sürü beklenti içerisinde. Ha ben nedir? Ben istiyorum ki arkadaş dibe yakın, dip veya dibe yakın yerlerden kaliteli hisselerimi alayım. Gerekirse ben bunları 5 yıl, 6 yıl bile tutarım. Çünkü neden? Çünkü haftalık veya aylık veya günlük trade'lere falan girdiğiniz takdirde arkadaşlar sosyal hayatınızdan, ailenizden, çoluğunuzdan, çocuğunuzdan çok aşırı bir zaman çalıyorsunuz. Bu zaman içerisinde de ömür geçiyor gidiyor. Yani 10 yıllık, 5 yıllık periyotlar aslında insan hayatı için önemli periyotlar ve bu periyotlar uçuyor gidiyor. Ha efendim Selçuk Bey, çok uzun vade borsayı, Türk borsasını değerlendirseniz iyi değil mi uzun vade yatırım için? Ya arkadaş tamam, Türk borsası trade borsasıdır. Tabii ki uzun vade için çok iyi olmuyor ama şimdi diyelim ki siz aldığınız bir hisse 2 yıl içerisinde hedefe geldiyse oradan da satar, başka ucuz kalmış bir hisse alırsın. Önemli olan sen hisse, ama ben sana trader ol demiyorum. 3 yıllık 4 yıllık periyotlarda belli bir noktadan alıp belli bir noktadan hisseyi satmak bizim gibi başka profesyonel hayatı olan insanlar için en uygun çözüm olduğunu düşünüyorum. Ya işte nedir? Şu hisse ucuzdur. Ya Selçuk bu hisse ucuz da o hisseyi konjüktür. Zaten o hisse konjüktür desteklemese o temel değerlere gelmez. Aynen onun gibi. O yüzden arkadaşlar Twitter sohbet odalarına çok fazla katılmak istemiyorum. Öyle olunca da insanlarda bayağı bir sıkıntı oluyor oralarda. Ben şunu düşünüyorum. Bir Türk evladı, Türk genci olarak arkadaşlar. Demek istediğim şu. Bizlerin gerçekten çalışarak fazla yapabilecek bir şeyimiz yok. Çünkü bütün bir önceki videomda da söyledim. Birçok kanun ve şey şirketlerden yana ve patronlardan yana. Bizlerin kendimize aktif ek bir gelir elde etmemiz lazım. Bunları da en iyi alanda borsa olacak. Sonuçta siz şirketi satın almıyorsunuz. Emin olun bakın. Şirketi satın almıyorsunuz. Siz şirkete payına ortak oluyorsunuz. Ufak da olsa bir paya ortak oluyorsunuz. Ve bu ortak olduğunuz paydan da ileri vadede kendinize oradan bir kaynak, bir temettü olarak, tıpkı gidip bir arsa alınca her dakika gidip emlakçıya soruyor musunuz? Bu evin fiyatı kaç lira oldu? Bu arsanın fiyatı kaç lira oldu diye. Yok, sormuyorsunuz. Aynen onun gibi böyle ufak tefek alın. Çok fazla piyasayla ilgilenmeyin. Çünkü profesyonel olmayan Bir insanın uğraşabileceği bir iş değil arkadaşlar. Kafayı yedirttirirler adamı. Yemin ediyorum kafayı yedirttirirler. Bakın, bakacağınız şey iki tane şey: teknik ve temel. Diğerleri takasmış, türevmiş, onlarla kafayı fazla yormayın. Temelde ucuzsak. Şimdi bakın, teknikte ucuza geldik. Teknikte tepeden bilmem 11.245'lerden 8.500'lere kadar düştük değil mi? Temele de bakın. Temelde de ucuzlar. İşte defter değeri 0.40'a gelmiş, öz kaynakları şu kadar arttırmış, FAVÖK marjını bu kadar genişletmiş ama fiyat buraya kadar gelmiş gibi. Temelde de ucuzsa, teknikte de ucuzsa al üzerine çök, bekle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yarın tabii borsayı da çok inceledik, iyi yerlerde kapattık. Yarın borsa yükselir veya alçalır bir şey diyemiyorum. Ancak o kritik direncin üzerinde kapattığımızı görüyorum. Gün içerisinde sizlere mesaj atarım. Yarın bir bakalım. Yarın ola, hayrola. Hepinize iyi hafta sonları.